Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Steam oyun platformundan nasıl oyun satın alınır onu göstereceğim. Ben bunu bilgisayara yüklediğim Steam uygulaması üstünden göstereceğim. İsterseniz siz de web sitesi üstünden aynı şekilde satın alabilirsiniz. E, bilgisayarımız üstündeki uygulamayı açıyoruz. Sağ üst köşedeki Steam ismimin üstüne tıklıyorum ve açılan pencereden cüzdanımı görüntüleye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi cüzdanımda yirmi yedi lira doksan beş kuruş bakiyem var. Ben şimdi bunun üstüne biraz daha ekleyeceğim ve üç tane oyun alacağım arkadaşlar. Sol tarafta gördüğünüz gibi değişik bakiyeler var. Buradan istediğiniz parayı ekleyebiliyorsunuz cüzdanınıza. Ben şimdi on lira ekleyeceğim. Buradan para ekle butonuna basıyorum. Ve satın alma ekranı geldi şu anda. Ben daha önceden satın aldığım için kredi kartı bilgilerimi buraya kaydetmiştim. Sözleşmeyi de onayladıktan sonra satın al butonuna tıklıyorum ve on lira benim Steam cüzdanıma ekleniyor arkadaşlar. Sağ üst köşede gördüğünüz gibi bakiyem otuz yedi lira doksan beş kuruş oldu. Bu ekranda da makbuz ekranı çıkıyor. İsterseniz yazdırabilirsiniz. Zaten sizin kayıtlı olan e-posta adresinize makbuzdan bir adet gönderildi. Fakat benim alacağım oyunlara cüzdandaki para yetmiyor. Bir on liralık daha cüzdanıma para ekliyorum. Şimdi cüzdanım oyunları satın almak için yeterli bakiyeye sahip. Şimdi ana ekrana geliyoruz. Sağ köşede istek listesi var. Almak istediğim oyunları buraya eklemiştim. Şimdi istek listesine tıklıyoruz. üç tane oyun sepeti ekliyorum. Eklediğim oyunlar şu an alışveriş sepetinde gözüküyor. Bunu istersem kendim için satın alıyorum, istersem de başka birine hediye ediyorum. Başka birine hediye ederseniz o arkadaşınızın hesabına e-postada gerekli talimatlar gönderilecektir. Ben kendim için satın ala basıyorum. Son satın alma ekranına geldik. Buradan da Steam sözleşmesini tikleyip satın almayı onaylıyoruz arkadaşlar ve oyunlarımızı şu an satın almış olduk. Satın almamızın onaylandığına dair ekrana geldik. Burada makbuzlar tekrar e-posta adresimize gönderildi. Buradan içeriği yükleye tıkladığımız zaman satın aldığımız içeriklerden istediğimizi yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.